Merhabalar, ben Galip. Yeni serimizin ilk filozofu olan Buda'dan bahsedeceğim. Gelin konuya girelim. Milattan önce altıncı ve beşinci yüzyılda Hindistan'da yaşamış ve öğretileri günümüze kadar ulaşmıştır. İşte eminim Buda deyince akla direkt göbekli, bağdaş kurmuş meditasyon yapan hoca geliyor aklımıza. He, benim de aklıma ilk o gelmişti. Ancak Siddhartha Gautama olarak bilinen o göbekli heykeldeki Buda dünyadaki tek Buda değil. Budizm'de sayısız Buda vardır. Bu durum Budizm'de her canlının ulaşması gereken nokta olarak tanımlanıyor. Yani bir nevi erişmişlik seviyesi. Ona eren eriyor yani. Tarihteki anlatılara göre daha sonra Buda ismiyle tanınacak olan Siddhartha Gautama Hindistan'da elit, aristokratik, lüks bir çevrede dünyaya gelmiştir. Bu Buda'mızın doğum kutlamaları sırasında çevredeki bilge bir keşiş Buda hakkında ileride ya bir e, din adamı ya da büyük bir kral olacağından bahsediyor. Bunu duyan aristokrat babası da oğlunun büyük bir kral olma yolundan sapmasına neden olabilecek her türlü şeylerden uzak tutuyor. Buda çocukluk yıllarını dış dünyadan soyut, gerçeklikten uzak, hayali, lüks içinde, aile sarayında korunarak geçiriyor. Adamın ayağına genç yaşında her şey geliyormuş yani. Değerli mücevherler, Hintli kadınlar, değerli bitkiler. Hatta o kadar iyi bakılıyor ve korunuyormuş ki hastaların, yaşlıların saraya girmesi bile yasaklanmış. Sarayda bir hizmetli hastalansa adamı saraydan uzaklaştırıyorlarmış. Bu da ev görünür diye. O kadar yani. Zamanla aldığı eğitimlerle birlikte eğitimde, sporda başarılar kazanmaya başlayarak saygın birey olma yolunda hızlıca ilerliyor. Ve Yasodhara isimli bir kadın ile evlenmiş, ondan da Rahula isimli bir oğlu olmuştur. Umarım doğru okudum eşiyle çocuğun adını çünkü karışık isimleri. Her neyse. Buda neredeyse otuz yıl boyunca inanılmaz bir hayat yaşıyor. Ama saray duvarları dışında ne olup bittiğine dair merakı da her geçen gün artıyor. Hatta eğer bu topraklar benimse o zaman bu yerleri ve halkımı kesinlikle görmek lazım demiştir. Sonunda meraklanan Buda için babası saray dışına geziler düzenlemeye karar veriyor. Ama bu kararı o kadar dikkatli işliyor ki gezi düzenlenmeden önce sokakları temizletiyor. Hatta hasta ve yaşlıların dışarı çıkmasını yasaklıyor. İşte sakınan göze çubuk batarmış. <laughs> Doğru mu söyledim bilmiyorum ama olsun. Tüm bu önlemlere rağmen Buda sokakları gezerken yolun kenarında beli bükülmüş, yaşlı mı yaşlı birini görüyor. Ve bu yaşına kadar böyle bir şey görmeyen Buda'mız tabi şaşırıyor. Hatta yanında bir bilgine şöyle söylendiği, şöyle söylediği söyleniyor.
Bu yaratık da ne? Kim bu diyor. Bilge de o gördüğünüz kişi biziz. İleride biz de yaşlanacağız. Hepimizin kaderi bu gibisinden bir şeyler söylüyor. Bence abartıyorlar burayı. Şoka giren Buda ilerledikçe hasta insanlar ve bir de ceset görüyor. Bu gördükleri Buda'ya hayatın gerçeklerini fark ettiriyor tabi. O da anlıyordu artık kaçınılmaz sonun yaşlılık olduğunu. Yani hepimizin oraya varacağını anlıyordu. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz yani. Bunları anlayan Buda hayatını yaşamak için bir gece saraydan kaçıyor. Buda gezmedik yer bırakmıyor. Birçok keşişle karşılaşıyor. Onların rehberliğinde meditasyon öğretilerini geliştiriyor. Hatta daha da ilerleyerek kendini dünyevi hayattan soyutlamaya başlıyor. Manyaklık. Yani manyaklık değil de işte inzivaya falan çekiliyor. Vücuduna yemek olsun diye, yani vücuduna yemek bile sokmuyor. Keyfi, fiziksel aktiviteler olsun bunlardan uzak durmaya başlıyor. altı yıl bu öğretileri uygulayan Buda zayıf, çelimsiz bir halde bir gün otururken önce saraydaki hayatını düşünüyor. Onun çok uçuk, gerçeklikten uzak olduğunu düşünüyor. Daha sonra bu altı yıl düşündüğünde bunun da çok uçuk olduğunu farkına varıyor. Aradığı cevabı bu uçların ortasında bulacağını anlıyor. Yani sonunda aydınlanıyor gibi bir şey. Bu derin düşünceleri sırasında önünden geçen bir kız ona sütlü pirinç ikram ediyor. Tabii ikram etmesine şaşırmadım çünkü bir deri bir kemik duruyor yani ölecek adam o kadar. Yemek yiyen Buda'nın zihni açılıyor tabii. Anne sözü vardır ya, ye oğlum zihnin açılır. O oluyor yani. Tam aydınlanıncaya kadar buradan kalkmayacağım diyor. Ve günümüzde Bodhi ağacı olarak bilinen bu ağacın altında tam ustalık kazanan Buda, aydınlanmış kişi anlamına gelen ismiyle tanınmaya başlıyor. Aydınlanan Buda'mız sonraki kırk yıl boyunca Kuzey Hindistan'da dolaşarak edindiklerini başkalarına öğretiyor. Hatta Sangha isimli bir manastır kurarak öğretilerini Asya'ya yaymaya başlıyor. Ve gerçekten de başarıyor. Buda'mız seksen yaşında öldü. Ölmeden ön-, hemen önce öğrencilerine işte öğrettiklerimde anlaşılmayan herhangi bir nokta var mı diyor. Tabi bunun sormasındaki amaç ben ölmeden her şeyi açıklayayım, yani hiç bilinmedik bir öğretim kalmasın istiyor. Son sözlerinde şöyle olduğu iddia ediliyor. Dinleyin ey keşişler, bu size son tavsiyem. Dünyadaki tüm bileşen varlıklar değişebilir. Hiçbiri kalıcı değildir. Kendi özgürlüğünüzü kazanmak için sıkı çalışmaktan az daha vazgeçmeyin. Diyerek hayata gözlerini yumuyor. Evet, böyleydi. Bu arada bir şey değinmek istiyorum. Bu videoda özellikle Study Buddhism diye bir siteden yararlandım. Site direkt Buda, Bud-, Buda'dan, Budizm'den bahsediyor. Yani meraklısı için birebir bir site. Evet, Buda anlayışından, Siddhartha Buda'dan, hayatından bahsettim. Bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.